Yok ki.
Peki kaç ev lazım? Kaç hane lazım şu anda tahminen Hatay'da ortadan kalkan hane sayısı kaç?
Hatay yok ki. Hatay yok. Daha enkazlar kalkmadı. %80'i kalktı, %20'si daha duruyor enkazların. Düşünebiliyor musunuz? Yani şu anda ben evime gitsem, evimin nerede olduğunu bilmem. Çünkü hafızalarda gittiğim yolda, bir apartmanda, ara sokakta, gözünün alıştığı bir düzergahta gittiğin zaman otomatikman evinizin yerini biliyorsunuz. Ama şimdi her taraf arsa.
Şimdi düz arazi.
Tamamen düz arazi. Ya böyle bir hal varken her taraf çukur, her taraf berbat, her taraf kıyamet, yani her taraf rezillik. Bırakın tarladan, yani tarla olmaktan çıkmış bir şehir olmuş orası. Ne olduğu belli olmayan hayalet bir şehir. Düşünsenize, gece sessizlik ve karanlığa bürünmüş. Gündüz her taraf toz, duman, çukurlar, sel. Yani tamamen insanların yaşayamayacağı bir şehir haline dönüşmüş. Bu kabul edilecek bir durum değil.
Anlattığım böyle sanki bir orta çağ, hatta orta çağ öncesi bir şey gibi anlat.
Ama öyle gidip görmeden, orayı yaşamadan Fatih Bey kimse anlayamaz ki. Ben devlet yetkililerinden, hükümet yetkililerinden ya da siyasi parti yetkilileri kim varsa buyursunlar gelsinler çadırın içinde, konteynerin içinde. Hadi konteyner içinde yaşasınlar ya, bir gün bir saat yaşasınlar.